Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün beni ifşa alıyorsunuz ve bütün mesajlarıma bakıyorsunuz. Nereden e, şey yapıyorum o uygulamayı da hep bu Teams arkadaşlar. Bazı gaçacılarda da Teams kullanıyor da gördüm. Buradan arkadaşlarınızı arayabiliyorsunuz. Mesela e, ben arayabilirim. Şurada arama tuşu var. Hem burada şurada yanlarda ekipler diye bir seçenek olacak. Oradan kendi ekibinizi oluşturup veyahut da kendi kendi ekip aratabilirsiniz. Neyse. Aa, bizimki Avcılar Kampüs iki A ama ben tabii ki ayrıldım ki okula gidiyorum. Şimdi yeni Asel'i ben buradan arayacağım. Ups ups ups. Ararım. Böyle bir ses çıkıyor şu an. Hem üstte mikrofonunuzu kapatıp kameranızı da kapatabiliyorsunuz. Şu an merhaba. <laughs> Klavyelerde benimki Casper. Ee, görüyorsunuz, hemen kapatalım videolarda. <laughs> Şu an sabahın köründe çektiğim için, kahvaltımı daha yeni yaptığım için biraz sessiz konuşuyorum. <laughs> Mesajlarımın hepsine bakabilirsiniz. GIF de yollayabiliyorsunuz. Biz T T T T yarışması yapıyoruz arkadaşlar. Bakın size benim bir fotoğrafımı göstereyim. <laughs> Tırnak yapmıştım ben böyle. E, sinir ojelerimi sürüp yapmıştım. Tırnak yaptım ama e, küçük parmağımdaki tırnak koptu. Hadi dinletiyorum size. Bismillahirrahmanirrahim.
Aynısını yapamam ama yani eğer girebilirsem tabii farklı bir şey yapabilirim. Çünkü öyle güzel bir fotoğraf bulmak benim için acayip zordu.
<laughs>
Onu bulmak için iki gün uğraşmıştım. Bir kanaldan görmüştüm bir kanalın profil fotoğrafı. Çok beğendim. Onu araştırmak için iki, yani onu bulmak iki günümü aldı. Eğer aynısını bulabilirsem atarım ama yani.
Evet, bay bay.